Bana öyle
Telsiz.
Bu ne oğlum?
bakma. Ne oğlum?
Oo, çok fena.
G T A mı oynuyorum, Garry's Mod mu oynuyorum?
New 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 new.
Bak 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 bak. Dön dön dara dara dön dön dara dara dön.
Dun dun dun.
Dara dara.
Runaway nine one one. Okay, let's go. Find the killer.
Evet.
Haydi bakalım beyler. Evet,
Alo. Alo.
Alo mu?
Hey.
F B I, open the door. Beyler araba var burada.
Buradan
Aa beyler beyler buldum buldum buldum. E, Amerikan şeyi taklidi yapalım. R P S yapalım. Amerikan polisi. Türkçe dublaj.
yapabildiğimiz kadar.
Yani yapabildiğimiz kadar.
<laughs> Türkçe dublaj.
Lanet olsun dostum. Bu adam niye bu kadar hızlı kaçtı?
Hey hey hey.
Hey hey hey, stop stop man.
Hey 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 hey.
<laughs> What's happening YouTube diyesim geldi.
Hey, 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 what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business.
Açıyorum dostum.
Aç moruk.
Oh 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 hey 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 hey.
Hey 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 hey, ellerini kaldır dostum.
Oh shit man.
Lanet olsun seni. Lanet olsun dostum.
Oh.
Ma Mahmut.
Kan var beyler.
Ofiste Mahmut. Yürü bakalım.
<laughs> Officer Mahmut.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir ev?
Oh shit man. Fucking door.
<laughs> Secret door man.
Oh!
Lanet. O ne oldu?
Aman tanrım ne oluyor?
What the fuck are you doing? This wooden plate?
What the fuck are you doing?
Fuck you are you doing?
<laughs>
Ananı sikim direkten döndü.
Oğlum <laughs> maç izleme arkada koruyor.
Aman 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 aman. Sebastian Vettel. Aa, inanmıyorum.
<laughs>
Hey hey. Come on.
Hey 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 hey.
Hey F B I open up.
Oh!
Efe kafana balta yemeden.
Beyler kafama balta yiyeceğim.
Lan konuşma geri zekalı karı. Bir de benim görüşün ananın günü.
İyi şimdi kaçta bir çektik.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh.
<laughs>
<laughs> Ananı satayım.
Adamım, are you okay?
Bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum.
Ya Efe önden gitsin.
Oh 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 oh!
Ne oldu? Ah! Ah!
Ananı sikeyim.
Yok artık. Beyler dibimize kaç kaç kaç.
Abi kaç kaç kaç.
<laughs>
Ah!
Ya biz nasıl polisiz ama?
That's the sound of the police. That's the sound of the beat. That's the sound of the police. Birimiz burada kalsın. Biz Mahmut'la Yiğit sen burada kal, ben Mahmut'la gideyim.
Tamam. Yok yok, ben Mahmut'la gideyim, sen burada kal.
Ben burada kalmam.
<laughs> Evet, Mahmut yürü, Mahmut yürü, Mahmut yürü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur, bir dakika, dur, dur. Senin belanı sikerim ha yavşak.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Yürü.
Ben ben kalmam burada, geliyorum şimdi.
<laughs> Efe.
Je- jeneratörü çalıştırdıktan sonra bir anda aksiyon maksiyon girer. Vallahi billahi sıçarım.
Efe, Efe, hayır, Efe kal. Efe orada kalacaksın Efe.
Orada kal. Oğlum kalamam.
Bir dakika dur, koltuğumu dikleştireyim.
Yere bakıyorum şu an. Sadece yere bakıyorum.
Lay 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 lay. Dın dın dara dın dın.
Geldiğinizde haber verin. Geldiğinizde haber verin.
<laughs> Geldik.
Al, al, al çocuğa bak.
Efe.
Oğlum bu ne?
Sen bak bu kadar uzun yol geliyorsun.
Of kafam. Bak bir şey değil.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Ah, ah!
Run! Run!
Kaç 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 kaç.
Go! Aç kapıyı.
Ah, koş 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 koş.
Arkadan gel.
Ah!
Arkadan gel. Kaçıyorum. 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 Kaçıyorum.
Ananı satayım.
Kaçıyorum. Mahmut kapat. Başka yer bul. Mahmut yandaki dolaba saklanmaya çalış. <laughs> Mahmut yoksa üçümüz öleceğiz Mahmut.
Ne oldu? Heh, saklandım.
Aa tamam okey.
O tamam tamam tamam.
Aa tamam okey.
Ananı sikeyim, şimdi katil gelecek. Uhu!
O siktir.
Aa beyazmış.
Oğlum bu zenci değil lan.
Beyazmış.
Oğlum evde şu an tek başımayım bak, korkuyorum valla.
Ben de. Ben de ben de ben de. Bir anda şimdi bize bakarsa sıçarım.
Oğlum kapıdan bir çıksa bana bir koysa.
<laughs>
Clock is brought to you by Modelo.
Dolaptan çıkıp direkt vursaydık keşke.
Şey, surprise motherfucker.
Nereye kaçacağız?
Sağ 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 sağ.
Aa, burası, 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 burası.
Kaç? Ananı sikeyim.
Aa!
Adam şimdi bir anda önümüze çıkacak. Yo kaçtık yo.
Geliyor mu?
Ha, ağla ağla amık çocuğu ağla.
Bir dakika, geliyor mu?
Animasyon girsin şimdi. Hadi bakalım. Let's go animasyon.
Abi biz nasıl polisiz ya? Oh.
Ananı.
Al işte.
Aa önümüzde silah var.
Al al. Ananı sik.
Baba kafamızı yedik mi yoksa? Yapma be. Böyle bitmez be ya. Aa.
Rest in peace. Vallahi güzel map.
Alkış mı?